İşte arkadaşlar, hasta halimle iş kovalıyorum. İş ilanlarına bakınıp duruyorum. Of, ne yapsam bilmiyorum. Allah'ım sen yardım et. Orada Altınordu iş ilanları falan. Of of. Abi iş arıyorum, bulamıyorum. Özgeçmiş istiyorlar. Dönmüyorlar geri. Ne yapsak bilmiyorum. Vallahi ne olacak bilmiyorum. Her yere başvuruyorum. Başvurmadığım yer kalmıyor. Hani elimden geleni yapıyorum ama işte artık ne yapsam ne etsem. İşkur'a bakıyorum. İşkur'da da pek bir şey olmuyor. Oluyor da az oluyor. Olduğu zaman da almıyorlar. Öf, canım sıkılıyor işsizlikten. Ne yapsam bilmiyorum.